Bunun açtım. Nasıl? Bunun açtım. Dışında bizde. Burada, burada tutuyorum. Hoş geldiniz. Bugün açtım. Ne bakıyoruz? Bugün. Bugün evet, evet, evet. Bugün şu sütlü tutuyor var ya. Sütlü tutuyorum. Yağlarını buluyoruz. Ama başlarım. <coughs> Hmm. Açtan petinin doğması da üstünde olsun. Hatta ben açtım. Hmm. Ararım. Hatta bundan çıkan öbür yerlerini göstereceğim. Um, öbür yerler şöyle. Oradan şurada. Şunun yeri orada açtı. Bunun yeri burada. Ee, sonra bunun yeri de burada. Unutmayın bunu adet bir dakikada. Şunu açta giyeceğim. Ama var ya burada. Ama bu çarpı açtı. Ama aman da bu taraf var açtı. Bir ara <clears throat> batırım. Eee şey olacağım. Ee, böyle de madalyada cilt çantasını gösterdim. Ama hatta bakın bunu aldık. Bunu da aldık. Bu bitti, bana şunu da aldık. <coughs> Onlar beş tane patladı. <coughs> Biz Türk sağlıkta. Hoşça kal.